Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Doğrusu biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik.
Ve ma edrake ma leyletül kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin sen?
Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır.
Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min külli emr. O gece Rablerinin izniyle ruh ve melekler her türlü iş için iner de iner.
Selamün hiye hatta matla'il fecr. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir.
Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi.
Fazilet gününe inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır.
Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz'e ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sormuş. Peygamberimiz de Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla diye dua et buyurmuştur.
Kadir Gecesi'nde üç defa La ilahe illallah diyenin birincisinde bütün günahları affolur, ikincisinde cehennemden kurtulur, üçüncüsünde cennete girer buyuruldu.
Dualarımız kabul, Kadir Gecemiz mübarek olsun.